Siz deyin gelin ya.
Şu yaşlı adamları çek. Sakallılar.
Ya. Yarın inşallah gazetede çıkarız.
Ekmek alın da ondan sonra la kızımı.
Ulan Allah yolu şuradan yemek diyor lan bu yıl lan.
Az daha evvel geleydiniz, közdeydi şeyler.
He. Hep közdeydi bunlar. Ya vallahi bizim çift böyle yani her zaman böyle. Gel. Ne yapacaksın?
Vallahi tam manzaralı yeri buldunuz ya.
Ne?
Anasını parayla.
Hem de. Ha.
İleri koy la ateşi.
Sonra ateşin üstüne koyuyorum.
Dur dur dur.
Dur. 68'de değil arifini değil. Bir yanında bir var.
70 mi kaç lira?
Güzelmiş. Niye iyi çektin de iyi çekin geçiyor ikide bir de la?
Böyle her tarafın.
Niye çıkacak sonra la?
Ha buyur komutanım.
Tamam götür.
Vallahi çalışıyor.
Ben diyorum bunlar biz buradaymış. Kulağın birisinin yarısı yiyordu alaydın yarım kulaklı adam diye.
Kimin Kemal mi?
He, öteki kulağı
Senin kıyı de yok ama.
Kulağı büyük onun lan.
hiç kabul etmez.
Her tarafı çektiler.
40 sene önce Eril Taş vardı.
Dur dayı dur.
Tavuk o kadar meşhur muydu ki?
Dur gel dayının şunu.
Ne? Biz burada kışın kar işte görüyorsunuz çevreyi. Piknik yapmaya geldik arkadaşlarla beraber. İşte hem zamanı değerlendirmek hem buralarda bir şeyler yapıp yiyip içmek. Gayemiz bu. He, bu tavuklar eskiden Eril Taş yerdi. Şöyle tutar yerdi. 30-40 sene önce. Bilmem o zaman tavuklar çok mu kıymetliydi? Yoksa insanlar mı şeydi bilemiyor da. Şimdi herkes olmuş bir Eril Taş. He. Karda daha güzel oluyor karda. Hava sıcak olsa yazın Temmuz'un sıcağında pek olmaz. Kış gününde iyi olur bu piknik. Biz öyle seviyoruz bu köylü olarak. Ama her köyün kendine göre ayrıyeten bir özelliği vardır.
Burada piknik yapıyor. Kış günü işte böyle geçiyor. Kış günü boş. Hiçbir işimiz yok. Avarayız. Zaten emeklilik işte böyle arkadaşlarla piknik yapıyor.
Bugün Allah nasip ederse burada piknik yapıyor arkadaşlarla. Biz doğala alışkınız, biz balıkçıyız. Biz 30 senedir böyle temiz havalarda gezerek. Yaşı 63.
Şimdi arkadaşlarla böyle piknik üzere buralarda geziyoruz. Ya Allah şükürler olsun karımız da yağdı. Şimdilik yani durumumuz da iyi. Hep buradaki cemaat hepsi emekli. Kendi halimizde gelip geçirip gidiyor. Allah'a şükürler olsun yani. Karın üstü de çok güzel yani. Çok güzel duygu. Bu karı daha biz bulamazdık yani böyle şeylerde. Bu piknik üzere yani birebir yani.
Ha! Hadi çek böyle ekranı ha.
Dur kıram kolumdan. Denize giriyorlar.
Ha yavrum ha yavrum ha yavrum.
Oğlum.
Bas boynuna ha.
Sen de bu sunu öyle alt hele la. Ya dur ya aman.
Bu sunu oyunu al da ayranımı bir tatarlar hadi öyle la.
Sırtını sırtını ha.
Ha yavrum ha ya.
Bu da ana adını yanında.
Adamı. Adamı. Hemen tut.
Üstü söyle be.
Tut tut.
Tamam dur la.
Tamam kesme de.
Neyse. Tamam da daimi kaldır ya.
Kavan bozuk oğlum.
Yayına sokmazlar la, bırak la.
Senin kavan düzgün ha.
Yo şimdi ya
Ona kalıyor danaya.
He, ona kalıyor.
Gel lan buraya şuna bak.
Elhamdülillah. Yani bu, o kadar da ezilsiydi ben ki ya ayıp diyorsun olur mu ya?
yok sen ciddi güleşmeye dön.
Yok.
Ha.
Kamerada iyi çıksın diye hadi ben de. Razı olsun bu devletimizden.
Biz bu devletimizden razı olduğumuzdan burada böyle rahat hayat yaşıyor. Piknik yapıyor.
Devlet imkanları, devletin imkanlarıyla yani bunlar işte.
Evet, çok memnunuz. Sağ olsun, teşekkür ederiz.
Maaşımız da